Yepyeni bir Brawl Stars videosundan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok kıyak şeyler yapacağız cidden. Öncelikle arkadaşlar son videoya 20.000 like attınız. Ramazan'da canlı yayın yapmamı gerçekten istiyor musunuz? Onu fark ettim. O yüzden bir hazırlık sürecinden geçmemiz gerekiyor. Bunu zaten biliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar dükkanımızı görüyorsunuz. Dükkanımızda bir efsanevi star hediyemiz var. Onu açalım bir. Bakalım ne gelecek bundan, merak ediyorum. Oyun başı güzel. Bak, bunları biriktirmeye çalışıyorduk. Güzel. Bir tane yıldız gücümüz var artık. Şu sadece sen diye mi ya? Agacım nasıl sadece sende? Sandy Power yazıyor. Sandy XP, Sandy Power, Sandy Coins. Tamam da benim Sandy'm zaten full max. Yani bunu aldığım zaman sadece Sandy'ye mi gidecek? Bir dakika, o riske girmek istemiyorum. Ben şu anda altın aldığımı düşün. 139-140 lira veriyorum. Sadece Sandy'ye mi gidecek bu altınlar? Altınlar Allah Allah. Sadece Sandy'ye gitmedi. O zaman Sandy Power da Sandy'ye gitmeyecek değil mi? Bunu da deniyorum. Kartım hata verecek mi? Vermedi. Bu Sandy'ye hayır gitmedi. Niye başına Sandy yazıyorsunuz o zaman? Manyak mısınız siz lan? Mesela aynen Sandy'ye gitmedi. Aynen. Willow'u şu anda geliştiriyoruz. Güzel. Willow gelişti. 11. seviye yaptık Willow'u. Chuck'ı da geliştirelim. Chuck'ı da bir 11. seviye yaptık. Aynen öyle. Burada şu anda 8. seviyede Pearl var. Pearl'de bir 9. seviye yaptık. Ve şu anda neyimiz var abi? Buster'ımız var sadece. Buster'ımız 10 seviyede ve aynı zamanda Pearl'ümüz 9 seviyede. Buster için 1440 gerekiyor. Pearl için de yaklaşık 2500, 4000 gerekiyor. 4000 ile beraber okeyliyoruz. O 4000'i de ben buradan alacağım arkadaşlar. Brawl Pass'te çok rahat 4000'i biriktiririz diye düşünüyorum. Şuralarda vardır güç puanı. Aynen bak şurada 2000 var. Az ileride de 2000 çıksa eder sana 4000. Ve arkadaşlar şu Sandy'nin hiper şarjını alayım ben. Kredi kartım buna izin verecek mi? Buna da izin verdi. Helal lan sana, kredi kartım son zamanlarda iş yapıyor. Lan Sandy'nin Sandy güç mü? Allah Allah. <laughs> Her şeyi Sandy'nin zannediyorum. Rastgele bir şey verdi bana la. Aa çok saçma. Şu anda bildiğin Edgar'a hiper şarj aldım. Okey. Diyor ki süper özelliğini kullandıktan birkaç saniye şarj ve doldurma hızı artar. Bir dakika, süperi dolarken hiper şarjı da doluyor. Aynen. Tamam. Şimdi süperini ben kullanıyorum bunun. Kullandım. Güzel. Şimdi bastım hiper şarjına. Neyi doluyor şu anda? Galiba daha hızlı doldu değil mi ultisi? Şimdi hiper şarja bastım. Evet, ultisi daha hızlı doluyor. Tamam, anladım. Oğlum aksesuarı da ultisini daha hızlı doldurmaya yarıyor, hiper şarjı da. Şimdi seviyelere baktığımız zaman arkadaşlar 9 tane hiper şarjlı karakterim var. Çok güzel. Maksimum seviye birçok karakterim var ama gördüğünüz gibi mesela Dynamike'ın eşyaları falan filan yok. Hiper şarjı falan filan yok. Bir sürü karakterin eşyası ve hiper şarjı yok görmüş olduğunuz gibi. Onları tamamlayabilmem için benim bir sürü altına ihtiyacım var. Şu anda benim en çok zorlandığım şey altın olacak. Çünkü biliyorsunuz ki hiper şarjı almak için bile altın lazım. Buna altın lazım. Buna 1000, 1000, 7000. Her karakter için 7000 altınla beraber inanılmaz çok altına ihtiyacım var benim. Arkadaşlar şu anda başka bir gündeyim. Hemen marketteki yeni şeylerimizi alalım diyeceğim de bu arada 3 gündür neredeyse kupa kasıyorum. 32.000'den 35.591'e kadar çıktım. Canlı yayınlarda 3 gündür Ramazan yayını yapıyorum. Bugün 4. gün olacak.
Bugün de yapacağım, aynen öyle. O yüzden hazırlık falan filan yapıyorum. Öncelikle arkadaşlar şu kostümü ben alayım. Çünkü bu kostümü aldıktan sonra altın verecek. Ondan sonra güç puanı verecek ve ücretsiz efsanevi zımbırtısından da verecek. Şunu bir alalım. Altınları biraz daha ucuza verecek. 5x değerinde falan filan verecek ama Edgar'ı bununla beraber oynayabiliriz. Evet, Edgar'a güzel güzel kostümler. Daha sonra arkadaşlar, bunları da mı direkt alıyorum? Ha, gün gün almıyorum. Bunları direkt olarak alıyorum. Çok iyi. Çok iyi. Bir dakika, şunu 49'a alacağım. 250 değil 49. Bence gayet iyi. Gayet iyi. Bunu da aldık. Güzel. Altına çok ihtiyacım var zaten benim arkadaşlar. Bildiğiniz gibi değil. Şunları da bir açalım. Bir tane efsanevi verirse buradan çok güzel olur be. Uzun süredir Ender efsaneviye dönüşmemişti. Bir tane efsanevi ver lütfen. Rica edeceğim. Hadi bakayım. Gelmedi, asla gelmeyecek. Ve bunu da verdik maalesef diyeceğim. Maalesef demiyorum bu arada. Altına dediğim gibi çok ihtiyacım var. Ara ara eşyasını almadığım, yıldız gücünü, aksesuarını almadığım şeyler karşımıza karakterler çıktığında canlı yayında geliştiriyorum ve gelsin. Oy, çok güzel. Krampus eş gayet iyi, gayet iyi, çok güzel oldu. İki tane kostüm almış olduk buradan. Elmasımız azaldı. Şuradaki elması da alıyorum ben. Gelsin bakalım. Mücevher de alabilirdim ama gerek yok. Tamam, elması aldık. Şurada bir sürü koleksiyon paketi falan filan var. 3 gün 21 saat sonra gidiyorlar. Bir an önce gitsinler ya. Cidden istemiyorum onları zaten. Gördüğünüz gibi canlı yayınlarda kasarak 32. seviyeye kadar çıkarttım şurayı. Ve buradan birkaç tane daha şöyle açalım. Bir tanesi efsaneviye gelirse çok mutlu olurum. Açmak istiyorum ben. Bugün açasım geldi. Oo. 1000 altın aldık oradan. Tamam. Burada bayağı altınım var benim ha. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Güzel. Şunu da alalım bakalım. Hayır, gelmiyor, asla gelmiyor. Güç puanımız falan filan da var. Harika. Hadi agam. Aha, destansı. Ne geldi? Bir şey gelmedi ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Bari elmasları alalım. Elmaslar iyidir. 10 buradan. 20, 30, 40, 50, 50 tane elmas aldık. Güzel. 35.591 kupam var. Willow'la beraber arkadaşlar direkt bir maça girelim. Maçtan sonra çok güzel bir şey anlatacağım size. Hadi yaparız kardeşim. Hadi seninle beraber. Bu arada arkadaşlar son 3 gündür dediğim gibi kupa kasıyorum yayınlarda. Bu akşam da beklerim. Gayet güzel geçecek akşamki yayın. Bundan öncekiler de güzel geçti lan. Tam zamansız yaptık. Heh, güzel. Mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Yakında 40.000 olacağız sizle beraber. Çok güzel olacak. Ramazan Ramazan çok güzel geçiyor. Çok eğleniyoruz biz yayınlarda. Mutlaka da bekliyoruz dediğim gibi. Oy abi. Hayır. Hayır. Hayır ya. Hank birazcık şey yap. Koru kendini. Koru kendini. Yapma be. Hayır, koruman lazım kendini lütfen.
Oğlum sağlı solu kitler falan zıplıyor çocuğa, ne yapsın ya. Akşamki yayına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizle beraber size bir link vereyim ben. Şöyle gösterebilirim şu kısmı. Şurada bir tane linkimiz var. Linkimize tıkladığımız zaman evet, gördüğünüz gibi geldi. Al butonuna bastığım zaman nereye geldiği konusunda hiçbir fikrim yok. Ah, geldi nihayet. Evet, Sultan Karlımıza şu anda kavuşuyoruz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Yine arkadaşlar Rico'nun muhafız Rico'sundan 5 tane vereceğim. Ve yine Sultan Karl'dan 5 tane vereceğim. İkisinden de 5 tane. 5 ondan 5 ondan. Yapmanız gereken şeyi anlatıyorum şu anda hızlı bir şekilde. Buraları kesinlikle atlamayın. Öncelikle bu videoya like atıp kanala abone olmanız gerekiyor. Bu bir. İkinci olarak linkleri geçen videoda dediğim gibi yorum kısmına sabitleyeceğim. Yorum kısmından alabileceksiniz. Şöyle bir mevzu var. Bu mevzu çok önemli. Her linkten arkadaşlar bir tane aktif kod geliyor. Bazı arkadaşlarımız tıklıyorlar. Daha sonra onlara bir kod geliyor. Daha sonra işte yönlendiriyor oyunu, alın falan filan diye. Ama oyundan alamıyorlar. Niye? Çünkü daha önceden birisi almış oluyor onu. O linke tıkladığınız zaman arkadaşlar o kodu sadece bir kişi kullanabiliyor. Yani şunu söylemek istiyorum. Bir linkten bir kostümü bir kişi alabiliyor. Diğerleri alamıyor. Bir kişi aldıktan sonra pasifleşiyor link. O yüzden sadece bir kişi alabiliyor. Daha sonradan tıklayıp kostümü alamayanlar bana gönül koymasın. Gerçekten çok üzülüyorum. Benlik bir şey yok. Bana verilen, Supercell tarafından bana verilen bu linkler sadece bir tane kostüm içeriyor. Bir kişiye bir tane. Geri kalanlar zaten pasifleştiği için alamıyorlar. Tekrardan söyleyeyim. Yapmanız gereken kanala abone olmak, videoya like atmak ve aynı zamanda beklemek. Yorumlarda ben 10 tane linki vereceğim. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Çok güzel bir Minecraft serimiz var. Buradan tıklayıp gidebilirsiniz. Oynatma listesini bırakıyorum. Birinci bölümden itibaren gidebilirsiniz. Skyblock One Block izleyebilirsiniz. Güzel. Tam buradan da arkadaşlar Brawl Stars rap şarkıma gidebilirsiniz. Çok güzel. Gidip hadi bir kere de benim için dinleyin. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.